Kilo günümüzün problemi. Kilolu olmak günümüzde ve çağımızdaki birçok ülkedeki problem. Dikkat edilen en önemli sağlık parametrelerinden bir tanesi artık dünyanın şişmanlıyor olması. Çünkü gel hareketlerimizde azalma, gereksiz beslenme, yanlış beslenme alışkanlıkları tombik anne adaylarına ve tombik gençlere neden olmakta. Tüp bebek tedavisinde de biz ideal kilonun üzerinde maalesef ve maalesef gebelik istemiyoruz. Tüp bebek tedavilerinde yapılan işlemler ileri ve tombik annelerde çok daha zor olmakta. Kullanılan ilaç miktarı, elde edilen yumurta sayısı ve fekundite oranı tombik annelerde orta ve zayıf annelere göre, anne adaylarına göre oldukça fazla. Bu nedenle tüp bebek tedavisi veya infertilite tedavisine başlaması planlayan, planlanan tüm anne adaylarının mutlaka ideal kilolarına kavuştuktan sonra bu tedaviye başlamaları onların başarısını artıracaktır.